Merhaba arkadaşlar. Bugün ücretsiz oyun oynayacağız. Ücretsiz, parasız, İndirmenize gerek yok. yüz bir oyunu ben size söylemiştim o videoda. Aha arkadaşlar, zaten karşımıza çıktı. Aha, yüz bir oyunu yazıyor. Arkadaşlar, yani başka bir oyun istiyorsanız aha, şuraya yazıp oynayabilirsiniz. Ama bazıları açılmıyor. Yani nasıl oluyor böyle? Yani diyelim ki P U B G istiyorsunuz. O oynanmıyor burada. Yani, yani çıkar ama başka bir, yani böyle olur. Bekleyin. Bekle. Aha şöyle bakın. Aha bakın. Gri rengine girer. Böyle şey. Şöyle. Şöyle. Öyle böyle şeyler çıkıyor. Veya başka bir oyunlar istiyorsanız, aha yemek oyunları, yemek oyunları, daha sonra korkunç oyunlar. Ama bazıları oynanmıyor burada. Araba oyunları, ama bazı arabalar oyunları oynanmıyor. Yarışta, çöp adam oyunları, bayağı oyunlar var. Ve oyun istiyorsanız, aha benim dediğim gibi buradan buradan girebilirsiniz. Yapın. Diyelim ki basketbol oyunu, bilmem silah oyunları. Silah oyunları yazacaksanız bunu bu çıkar. Aha bakın arkadaşlar, şu, şu çıkar. Baya diyelim ki Subway Surfers, bilmem ne, top oyunları, top oyunları. Daha sonra öyle satranç oyunları, X O bilmem ne, öyle şeyler çıkar. Arkadaşlar hangi oyun oynayalım? Bugün Subway Surfers oynayalım. Pembe çıktı ya. Arkadaşlar indirmenize gerek yok. Yani böyle silmenize bir şeyler yok. Ha, öyle. Buradan oynayabilirsiniz. Subway Surfers aynı. Yani değişmiyor. Aha, Subway Surfers. Hadi lan açıl. Sıfır mı? Neden sıfır? Bekle ya. Şöyle. Çık şuradan. Abi. Ama ben az önce oynamıştım.
Çık abi. Oynamıyor. Lan az önce oynamıştım. Ne ya böyle? Videoya bak ya. Güzel olmadı. Ne bu fare oyunları derken? Ne bu? Aha arkadaşlar benim dediğim gibi böyle çıkıyor. Aha böyle. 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 Ama ben şey adı neydi? Temple Run oynamıştım bedava. Ama bilmiyorum neden şimdi böyle. Sadece şey oynamıştım geçen. Temple Run. Arkadaşlar istediğiniz oyunlar var bedava. Neden ki ben girmedim? İstediğiniz oyunlar var. Yani diyelim ki bakın a, a, arkadaşlar bu oyunu bayağı kişi bilir. Aha Brain Test iki var. Brain Test üç. Aha bakın arkadaşlar bu dört. Aha bakın arkadaşlar şurada yazıyor. Aha şaka. Bekle, görmediniz. Aha bak şurada. Aha gördünüz mü? Aa, abi lan dört sandım onu. dört sandım. Brain dört sandım. Brain Test dört. Bayağı oyunları var. Bunların bazıları oynanıyor. Bazıları bizim buradan, bazıları futbolu sever. Aha bakın arkadaşlar size futbol. Kaleci de olabilirsiniz. Daha sonra şey adı neydi? Ne diyorlardı ya şey. İşte aha Temple Run. Gördünüz mü? Aha, aha şurada. Tam altta. Gördünüz mü? Bakın. Bekleyin. Renk değiştireyim. Aha siyah yapayım. Arkadaşlar ay. Ne yaptım lan ben? Aha bakın. Aha. Aha şurada. Arkadaşlar dediğim gibi bayağı oyun var. Bazıları ücretsiz, bazıları açılmaz. Öyle oyunlar var. Yani diyelim ki Granny. Granny oynamak istiyorsunuz. O belki gri çıkar. Öyle. Oynamak isteyenler zevkle oynasın. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok dondu lan, ne oldu? Arkadaşlar bay bay. Videonun sonuna.